Bana dediniz ki yapamazsın. Olmaz. <laughs> Sen bunları asla yapamazsın. Gözümü korkuttunuz. Hadi, hadi bunları yap. Evet, bugün bana yapamazsın dediğiniz şeyleri yapacağım. Yani en azından deneyeceğim. Dedim ki Simcey yapamaz başlığı altında bana yapmamı istediğiniz şeyleri, daha doğrusu yapamazsın dediğiniz şeyleri söyleyin. Ben de bunları yapmaya çalışayım. Böyle güzel, eğlenceli bir şey olsun, eğlenceli bir video olsun. Bir sonraki... Ah. Bir sonraki videoda challenge'ları siz belirlemek isterseniz şöyle bir şey yapalım. Biz yeni bir Discord sunucusu açtık ve herkes gelebilir. Siz de oraya gelip hem çizimlerinizi gösterirsiniz, hem sohbet muhabbet ederiz, hem takılırız orada, hem de bana bir sonraki videoda yapmamızı pardon, yapmanızı istediğiniz şeyleri yazarsınız. Link açıklamada, haberiniz olsun. Şimdi ben yorumlara bakmadım. Umarım ki çok zor şeyler yoktur. Çok fazla beklemeden videoya geçelim. Bu arada nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz ya? Hayat nasıl? Hmm, bak zor bir şey geldi bak. Kendine bakmadan kendi portreni çiz. Tamam, kendi portremi çizdiğim zamanlar oldu ama hepsine bakmıştım. Şimdi bakmadan yapmak bu beni bayağı bir zorlar. Ama bunu tabii yüzde yüz gerçekçi yapmayacağım. Genel böyle biraz karikatür tarzında yapmaya çalışacağım. Ve çizerken siz de görmeyeceksiniz. Bakalım ne olacak. Şimdi ilk gözlerden başlayacağım. Benim gözlerim küçük biraz. Yani kafama göre. Göz alt torbalarım var ama bak o önemli. Şimdi diğer gözün de güzel olması lazım. Bu zormuş. Hatta bence bu yaptığım challenge'ları siz de kendiniz deneyin. Bakalım kendinizi ne kadar çok tanıyorsunuz. Benim burnum yamuk, tamam mı? Yani bir delik diğerinden daha büyük. Şöyle yanaklar yapalım kocaman. Dudağım da küçük. <laughs> Acayip komik oluyor. Abi ben gözleri büyük yaptım ya. Kaşlarım da birazcık seyrek sanki. Abi cidden kendimi kepçe yaptım. Neyse dur. Aslında benzedi lan. Ama bakın şimdi gelin. Bak şöyle bir şey oldu. Yani benzedi ama sanki gözler biraz daha küçük olmalıydı. Bir ona bakın, bir bana bakın. Ay, yoruma bekliyorum. Yani sizce on üzerinden kaç benzedi? Bence on üzerinden altı hani. O da yanaklara hani. Bakalım bir sonraki neymiş? Bunu atalım. Bu arada sadece çizimle alakalı şeyler de yok. tiktok dansı çekme. E tabii ki. Sen diyor tiktok dans, ben bilmiyor tiktok dans. Tabii ki gönül ister ki ben de bileyim ve TikTokçu olayım ama hayır. Özür dilerim. Ellerini kullanmadan resim çizemezsin. <laughs> Emin misin? Hı, şöyle yapı, şöyle yaparsam eğer bak tuttum. Şimdi çizme zamanı. Şimdi çok saçma bir şey çizeceğim ama ne çizeceğim ben de bilmiyorum. Şöyle bir burun yapacağım. Allah hadi. Bak burun tamam. Şimdi ağzımı da kullanabilirim. Şurada. Sonra kulaklığı olsun. Ay ben bunu niye yapıyorum ya? Kulaklığı yapalım. İğrenç. Diğer kulağı yapalım. Şöyle. İha olmaz. Abi çene yapmak bu kadar zor olmamalı. Hayır ya. Şimdi gözleri biraz ayrıntı lazım. Böyle birkaç tane böyle şuradaki dönüşü anlamak için çizgi atıyorum. Onlar önemli bak. Ne oldu? Vücudunu da yaptık ve buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Ellerimizi kullanmadan resim yapılmıyormuş. Ve bu da bana benzedi. Benziyor muyuz?
Evet. Ağzımda kalem varken konuştum. İğrenç ses olabilir, o yüzden özür dilerim. Şimdi bakalım başka ne var? Hmm. Burnunla çizim yapamazsın. Ona da yapmayayım bir zahmet. Eski eskiz defterini incelesen özellikle üç aya kalmış olanları ve teşvik. Yani bu zor bir şey değil ama birkaç tane göstereyim. En beğendiklerimi göstereceğim. Tabi bulabilirsem. Evet, bulamadım. Bak şimdi. En beğendiğim buradan birkaç tanesini göstereceğim. Tabii ki bak buradaki defterin hemen hemen hepsi referanslı. Yani kendimi geliştirmek için yaptığım şeyler. Ama şu arkada bakayım. Ha bak mesela şu. E bu benim hoşuma gidiyor. Bir de bu referanssız kendi kafamdan yaptığım bir şey. Şu. Umarım gözüküyordur. Yani normal sanırım şunla ya da başka bir kalemle yapmıştım. Ama bir kaligrafi kalemiydi sanırım. üç numara kaligrafi kalemiyle yaptım bunu. Ya bak şimdi. İşte ben böyle yazın e, akşamları parka gidiyordum. Böyle çizim yapıyordum. Çok zevkli oluyordu. Ve bu da ondan bir şey. Sanırım ya sınav olmadan önce ya da sınav olmuş böyle sonuçları beklerkenki zaman bu. Bunu çizerken çok zevk almıştım ve böyle çok güzeldi ya. Ya böyle akşamları böyle insanlar çıkıyordu böyle sohbet muhabbet falan etmek için dışarıya. Ve ben de oturup şarkı dinleyerek çizim yapıyordum. Çok zevkliydi. Şu korona geçsin, havalar güzel olsun yapacağım ya. Bu da ondan bir şey. Son bir tane daha göstereceğim. Bu arada o da referanssızdı. Şu da böyle parkta yaptığım bir şey. Hep referanssız gösterdim. Dur bir tane referanslı göstereyim. Şimdi size en sevdiğim referans çizimini göstereceğim. Bakın heyecan var burada. Ve bu çizim benim bayağı bir zamanımı almıştı. Aha da şu. Yaklaşık üç saat dört saat falan almıştı bu. Bayağı bir ayrıntısı var. Hatta bak şöyle göstereyim. Acayip ayrıntılı bir şey. Yaparken de çok çok zevk almıştım. Böyle bir referans çalışma. Gözümün nuru. Yerim seni. Şimdi bunu da bir kenara... Şimdi bunu da bir kenara atalım diyeceğim ama hayır. Atılır mı bu ya? Ama bunu atmayı unutmuşuz. Atabiliriz. Şimdi bir sonraki neymiş? Hmm. Bak hala tiktok var. tiktok çek. Gacı gibi giyin, tiktok dansı yap. tiktok adamdır. Yeter. Absürt bir nesneyle resim çiz var. Bak absürt bir nesneyi çiz demiyor. Absürt bir nesneyle resim yap diyor. Yani siz anladınız da ben kendim anlamak için böyle pekiştiriyorum. Bak şimdi ah bak burada mum var, tamam mı? Bu mumla ben resim yapabilir miyim? Niye böyle bir video çektim ki ben? Ama bak rengini veriyor biraz. Bunu böyle birazcık parçalamam lazım. Yani şuradan çıkartıp. Ha dur bir dakika. Bir parça aldım. Bakayım. Bununla bir şey deneyeceğiz. Şöyle minik bir parça. Aa oluyor lan. Görüyor musunuz? Bu arada bu acayip elimden kayıyor. Niye acaba? Bir de mum olduğu için hayvan gibi böyle bitiyor hemen. Bak koptu yarısı. Şöyle de bir şey yapacağım. Aslında oluyor gibi lan. Şu an ne yaptım ben de tam görmüyorum ama. Şöyle buna böyle saç yapacağım. Lan bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar mumla yapın çizim. Umarım gözüküyordur. Ve hızlı oldu lan. Şöyle şey de gelsin. Boynu gelsin. Ama böyle boynu gölgede kaldığı için böyle boynunu hemen boyayalım. Baksana iki dakikada boyanıyor, süper. Yeni materyaller keşfediyoruz. Şöyle vücudu varmış bunun, şöyle gidiyor falan. Baksana. Şurayı biraz daha belli edeceğim. Ha. Hmm. Abi süper ya. Arkadaşlar bak ufak bir şey kullandık, böyle bir şey yaptık. Bak kalemden daha mı karlı acaba bu mum? Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mumla çizim yapın abi. Hem eliniz de güzel kokuyor. Şimdi bak ne yaptık bu zamana kadar? Kendimizi çizdik. Elimizi kullanmadan bir şey yaptık. Önceden yaptığım birkaç resmi gösterdim ve absürt bir şeyle çizim yaptık. Ha bir de tiktok dansı, o çok önemli, onu yaptık.
Bakayım başka ne var? Dünyayı gezemezsin yazmış birisi. Keşke gezsem ha, süper olur ya. Müzik yapmaya çalış. Bir dakika. Hmm. Tabii ki müzik yapmam için kendi enstrümana ihtiyacım var. Bak şimdi şöyle bir şey yapalım. Hmm, kaç tane tel olsun? Bir, iki, ama ikinci daha ince bak, bu önemli. Üç yapalım. Dört tane olsun. Şöyle bir de bunlar şurada bağlansın. Yine şu şurada da bağlanıyor da bu iğrenç oldu. Neyse olsun bak. Bu benim enstrümanım. Şimdi <clears throat> hemen şimdi ve bu o kadar iyi bir şey ki ben dokunmadan, yani gölgemle çalacağım. Allah'ım nasıl bir şey bu?
Yanlış oldu ki.
Aa, yanlış mı oldu ya? Esmi ne yapıyorsun burada? Nasıl gidiyor? Uzun zamandan beri yoksun.
İyiyim, takılıyorum.
E, hiç videolarda gözükmüyorsun. Seni çok istiyorlar.
Başka işlerim var.
Peki. O zaman sana teşekkür ediyoruz. Ama bir de...
Korona var, korona.
Mükemmel bir enstrümanla yaptıktan sonra kendine dövme yapsın, ne yapsın siz bulun hadi, çok yaratıcı. Abi zaten önceki videolarda gösterdim. Kendime üç beş tane dövme yaptım. Ama şu sıralar birazcık durulmak istiyorum. Daha sonra yapacağım. Eğer ki yaparsam bunu zaten videoya alacağım. Ama mesela şunu yapmıştım. Umarım gözükür. Şu falan vardı yani, biliyorsunuzdur. Aa, iki eline farklı şeyler çiz. Abi bu çok zor olabilir, bir dakika. Hatta şöyle yapalım. İki elinde de farklı renkte kalem olsun. Yani farklı şeyler. İki tane A dördü yan yana koyacağım. Evet, şimdi iki elimde farklı bir şey deneyeceğiz. Ama ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Simge sağ eline çizeyim, sol eline çizeyim.
Sağ elle annemi, sol elle babamı çiz.
<laughs> Bir şey değil mi? İmkansız bir şey. Dur bir dakika bekle. <laughs> Nasıl başlayacağım? Hemen şu sol yazmıyor galiba. Aa, şimdi gözleri <laughs> yapıyorum ama galiba yapamıyorum. Şimdi annemin burnu biraz daha sivri, babamınki biraz daha böyle şey, e, oval gidiyor. Onu <laughs> yapmaya çalışıyorum ama o kadar kötü olmasın ki, şuna bak.
Biraz büyük çiz.
<laughs> Alnı yapacağız şöyle. Oğlum ben sağ de şu an kötü yapıyorum ha. Arkadaşlar iki farklı elde yapmaya çalışınca normal güzel yaptığınız eli de kaybediyorsunuz. Şimdi şöyle kulaklar vardı. Aa. <laughs>
Ben sana herhangi bir surat yap desem de olurmuş.
Ya bu şeye benzedi. Bir ara babaannemle video çekmiştik. Babaannem benim portremi yapmaya çalışıyordu. Oradaki beni yaptığına benzetti. Şimdi şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada normal şöyle bir ağız yapacağız. Bu daha böyle normal kadın ağzı. Şurada bir ka- <laughs> kaşlarımız olacak. Çok mu komik lan?
<laughs> Babamın yüzü top oldu böyle.
<laughs> Şimdi babamız biraz böyle kıvırcık, tamam mı? Annemin düz geliyor. <laughs>
<laughs> Çok önemli bir ayrıntı bu.
Onlar önemli. Böyle dur bir dakika. Şuraya yuvarlak, şuraya da şöyle düz gelsin. Ben zaten normalde annemi çizerek de benzetemiyorum. Şimdi bence bu da daha fazla.
Benzedi ya.
<laughs> Bak, şurada bir ben var bak. O, o önemli. <laughs> Birazcık böyle bağımlı sakal yapalım az.
<laughs> Bu kıvırcık mı Ceyhun?
Kıvırcık işte. Evet. <laughs> Gerçekten bu bana benzedi. Bence benzedik bayağı. Bir buna bak.
E, kendine bakmadan kendini çizdi. Nasıl benzemiş mesela bu? on üzerinden puan ver.
Kendine çok şey bir şey çekmiş gibi çekmişsin.
Ne? Evet, sanırım bu video bu kadardı ya. Evet arkadaşlar, böyle bir şeyler yaptık. Umarım ki videoyu izlerken zevk almışsınızdır. Bir sonraki videoda kendi söylediğiniz şeyleri yapmamı istiyorsanız da Discord'a gelin, orada yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım ki çok eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve sizi bununla baş başa bırakıyorum. Hadi bay bay. Size bir şey diyor bak bu. Ne diyor acaba? Ne diyorsun kanka? Oha, zile bas diyor. Bir de beğen diyor. Aha, yorum da diyor. Sen var ya, sen adamsın.